Bismillah anahtarı ile her müşkül hallolur. Her imkansız şey de olur. Yeter ki kalp zikretsin. Hatta bir menkıbe olarak duymuştum. on dokuzuncu yüzyıl cerrahi şeyhlerinden birisi. Geçtiğimiz yüzyıl. İşte bu Bismillah'ın e, faziletlerini müritlerine, sofilerine anlatıyor. O zamanın imkanlarına henüz e, bu Boğaz Köprüsü falan yok. Karşıdan vapurla gidip geliyorlar. Başka çare yok. Ya da tekneyle, kayıkla filan. Son derece saf, meczup sufilerinden birisi en olmayacak zamanda gece yarısı çıkıp geliveriyor şeyhin evine. Evladım sen karşıda oturmuyor muydun? Evet. Peki nasıl geldin şimdi? Hem de bu havada. Fırtına, yağmur, hiçbir gemi çalışmıyor. Nasıl gelebildin? Efendim diyor, siz demediniz mi Bismillah denince her şey olur. Bismillah dedim, yürüyerek geldim suyun üzerinden. O mürit zannediyor ki herkes bunu yapabiliyor. O kadar saf.